Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Peugeot üç yüz yedimizin hararet sistemi ile ilgili olarak artık bir başlangıç video yapalım istedim. Büyük ihtimal bu da birkaç seri şeklinde olacaktır. Soğutma suyu sistemi, işte hararetle ilgili problemler vesaire konusunda. Bugün sıcaklık sensörü ya da hararet sensörü isminde adını andığımız temperature sensör dediğimiz sensörle ilgili olarak problemleri ve arıza analizlerini ve bu sensörün e, tesisatına ilişkin arıza analizlerini birlikte yapacağız. Umarım keyifli bir video olur, keyif alırsınız izlerken. Biliyorsunuz birçok videolarımız var e, Peugeot üç yüz yedi ile ilgili olarak. Hidrolik direksiyon pompasından tutun, klima kompresörüne kadar, ne bileyim bir kapının e, takılıp nasıl söküldüğüne kadar. Yeni e, videoyu izleyen arkadaşlar için e, kanaldaki diğer playlist'te Peugeot üç yüz yedi ile ilgili olarak playlisti izlemelerini tavsiye ederim. Bugün Peugeot üç yüz yedimizin hararet sensörüne ulaşmak için işleri kolaylaştırmak adına ben vidaları söktüm sizi hiç bekletmemek için. E, fren hidroliğinin ek deposunun vidalarını sökelim. Bilen bilmeyen arkadaşlar için üst kartel havalandırma soketini yerinden çıkartalım ve hava filtre grubunu yerinden çıkartacağız şu an beraber. Hazırlıklarınızı yaptıysanız birlikte devam edelim. Sensöre ulaşmak için öncelikle fren hidroliği ek haznesini kendime doğru çekiyorum, kenara koyuyorum. Daha öncesinde fren servosu ile ilgili video izleyen arkadaşlar bilir. Kartel üst havalandırma hortumunu kenara alıyorum. Vidasını gevşetmiştim zaten, e, hava emiş kısmında yer alan kelebek boğazına bağlanan hava filtre grubunun göründüğü üzere. Çekelim bunu, bir alalım artık yerinden. Evet, hava filtre grubunu çıkarttık. Fren hidrolik ek deposunu çıkarttık. Yer olarak tarif etmek gerekirse akümüz, motor üst kısmımız ve elimizi aşağıya doğru attığımızda gördüğümüz yer termostat gövdesi. Şöyle bir zoomlayalım. Zira normal şartlarda bunun içerisinde termostatınız var. Benim aracımda yok. E, aracı aldığımdan <laughs> beri yok. Daha öncesinde tahmin ediyorum bir su kaynatma durumu olmuş. Onun için de çıkartmışlar. Ben de takayım takmayayım bir sorun yaşamadığım için işin gerçeği takmadım. Kış aylarında biraz daha geç ısınıyor tabii ki. Ee, bununla beraber yakıt tüketimi de kış aylarında otomatik olarak ciddi anlamda artıyor. Ama bildiğiniz üzere bir A L dört şanzıman olduğu için ha, bu şekildeyken sorun vermiyor. Yarın bir gün termostatı takarım, A L dört ile ilgili olarak sorunlar yaşamaya başlarım korkusundan işin gerçeği uğraşmadım. Şimdilik dedim kalsın dedim. Termostat kutusunun gerisine doğru gittiğimizde gördüğümüz bir yeşil soket var.
Şöyle şunu çıkartacağım daha rahat görmeniz için ama geri takacağız çünkü her zamanki gibi bir analiz yapacağız beraber. Ne oluyor ne bitiyor diye. Şu kısım bizim sıcaklık sensörümüz ya da diğer ismiyle hararet sensörü. Normalde sizin araçlarınızda biraz daha yaklaştıralım. Bu bir tırnaklıdır. Tırnağı çektiğinizde gelir. Bende öyle bir şey yok. Bende tırnak mırnak kalmamış artık. Çektiğimde geliyor. Eğer değiştirmek isterseniz açık ağız bir anahtarla, e, numarası konusunda şu an aklımda yok. Sökmeyi pek planlamıyorum. Zira bunu söktüğünüz takdirde buradan su çıkmaya başlayacak. Aklınızda bulunsun. Açık ağız anahtarla rahatlıkla söküp, yalnız söktüğünüz takdirde contasını da değiştirmenizi tavsiye ederim özellikle. Sensörü yerinden çıkartabiliyoruz. Şimdi bakalım. Biz sensörle ilgili olarak bir arıza yaşadık. Bir problem yaşadık dediğimizde neler oluyor? Bir, bu şekildeyken motoru bir çalıştıralım ve durumları beraber gözlemleyelim. Ben tabii daha öncesinden bu konuda şeyli olduğum için, tecrübeli olduğum için birkaç defa çıkartmak zorunda kaldım. E, motorun acil soğuması gerekiyordu. Şanzımandan kaynaklı olarak anlatırım onu size. Şimdi arkadaşlar e, kontak kısmına geçtik. Daha doğrusu kokpit kısmımıza geçtik. Ne yaptık? Aracımızın e, hararet sensörünün soketini çıkarttık. Hararet sensörünün soketini çıkarttığımızda karşılaşacağımız durumu bir görelim. Ki bir araç arıza vermeden önce bir arızalı hale getirelim. Durumu anlamaya çalışalım. Çalıştırıyoruz motoru. Uzun zamandan beri kontak basmıyordum araçta. Biraz ah, absürt çalışabilir. Bununla beraber e, hava filtre grubunu da söktük. Biliyorsunuz direkt e, kelebek boğazı açıkta ve karter üst havalandırma hortumu da boşta. O yüzden bir abidik gubidik çalışabilir. Bunu geçelim. Çalıştıralım. İlk başta normal gibi her şey. Bir anti-pollution fault verdi zaten. Hı, evet. Gördüğünüz üzere sağ üstte engine coolant temperature too high yazılı. Sol tarafta ise hem stop ışığımız yanıp sönüyor, hem bununla beraber e, aracın sıcaklığının tavan yaptığını bize iddia ediyor. Şöyle göstermek gerekirse. Aracımızın motoru buz gibi aslında işin gerçeği. Hiç de öyle bir durum söz konusu değil. Aynı anda da şurayı gösterebilirsek eğer. Evet, engine coolant temperature too high. Bu ara sıra başınıza gelebilir. Eğer sokette bir probleminiz varsa, e, soket yerinden çıkıyorsa, oynuyorsa benim başıma geldi. Aracı sürüş esnasındayken böyle bir şeyle karşılaştık. Bununla beraber aracın dışına gidip baktığımızda, bilmiyorum şu an gürültüyü duyabiliyor musunuz da, fanlar en üst seviyede çalışıyor. Gidelim görelim.
Göründüğü üzere aracın e, radyatör fanı da en yüksek seviyede çalışıyor. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Araç çünkü şu an herhangi bir bağlantı algılamadığı için kendini koruma moduna almış durumda. Ve araç emin olun ki performansında da büyük e, farklılıklar olacak. Yani araç istediğiniz performansta bu şekildeyken yürümeyecek. Performans kaybı verecek. Çünkü ateşleme zamanlamasıyla, e, timing trimleriyle oynayacak araç. Bu yüzden de motoru soğutmaya çalışacak. Şu an kendisinin ciddi anlamda bir hararet sahibi olduğunu zanneder durumda aracımız. Göründüğü üzere tek yaptığımız şey soketi yerinden çıkartmak oldu. Yani siz de böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bunu bir yere not alın, kulağınıza küpe bulunsun. Soketin yerinden çıkması durumunda aracınız bu şekilde bir davranış sergileyecek. Bununla beraber aracın eküsü araçta aşırı hararet olduğunu zannettiği için bakın şu an kontağı kapattım. Hatta kontak anahtarım da elimde. Araçta kontak da takılı değil. Yaklaşık altı dakika boyunca e, eskiden Doğanlar'da, Şahinler'de olurdu hatırlarsınız eğer. E, motor kapatılmış olmasına rağmen fan çalıştırmaya devam ederdi. Araç kendini soğutmaya çalışıyor. Böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Bu da normal olan bir süreç. Araç şu an kendini çünkü tamamen bir soğutma çabasına giriyor. Kendini korumaya çalışıyor. Bilginiz olsun. Hani motoru kapattık, fan hala çalışmaya devam ediyor. Bu bir arıza bildirgesi değil. Bu aracınızın sıcaklık sensörüyle ilgili olarak bir problem olduğunda ya da gerçekten aşırı derecede ısındığında yaptığı bir tepki. Yaklaşık altı dakika boyunca çalışacak. Daha sonrasında duracak. Bu sırada ben videoyu durduracağım. Ee, çünkü bunun arka plandan gelen sesi beni rahatsız ediyor. Sizleri de rahatsız edecektir diye düşünüyorum. Ha, şunu da bilgisini vermeden geçmek istemedim. Biliyorsunuz iki seviye var. E, fan konusunda low dediğimiz düşük fan hızı ve high dediğimiz yüksek fan hızı, iki kademeli. Birinci kademede devam ettiriyor kendisini altı dakika boyunca. Zira ikinci kademede devam ettirmeye kalkarsa aküden oldukça yüksek bir elektrik çekecek. E, bilemiyoruz altı dakikada aküyü bitirir mi bitirmez mi ama hem gürültü olarak inanılmaz rahatsız edici olacaktır hem de boş yere akümüzden elektrik tüketeceği için şu an birinci seviyede çalışıyor. Yani motor çalışırken en yüksek seviyede e, fan açıyor araç. Motoru kapattığımızda ise birinci seviyede kontak anahtarını yerinden çıkartmış olmamıza rağmen altı dakika boyunca low dediğimiz kısımda, yani düşük hızla fan çalıştırmaya devam ediyor. Evet, altı dakikanın sonunda aracımızın fanı kendini kapattı. Artık gürültüsüz rahat rahat çalışabiliriz. Şimdi bir sensöre ait olan tesisatın bir analizini yapalım birlikte. Avometremizi koyduk. Problarını bir bağlayalım. Sensör kablomuz buradaydı. Takalım. Umarım değiyordur. Bu problardan biri çok kalın zira.
Heh, güzel. Şuradan bakın, e, avometremizi D C volt'a alıyorum. Range'ini ayarlıyorum. Bir karışıklık, yanlış bir okuma olmaması için. Range'imizi ayarladık. Şurada virgülümüz umarım gözüküyordur. Ve kontağı bir açalım. Motoru çalıştırmayacağım. Kontağı açtığımızda büyük ihtimal tahminimce beş volt civarı bir elektrik gelmesi gerekiyor buraya. Heh, tam yerine oturtamamışız herhalde. Az önce gördük. Okuduk. Evet. dört nokta dokuz voltu siz de görüyorsunuz umarım. dört nokta dokuz volt. Yani tesisatımızda bir problem yok. Siz de eğer, e, şu gaz kelebeğimiz bir susarsa eğer, heh, gaz kelebeğimiz kendi kendine, e, şey ayarı yapıyor. Kontak konumda aracı tuttuğunuzda bilmiyorum siz de duyuyor musunuz bu sesi ama, e, ne denir ona? E, kalibrasyon ayarı diyelim. Kalibrasyon ayarı ya da alıştırma diyor kimisi. O ayarı bir kendi kendine yapıp kendini kontrol ediyor gaz kelebeği. Göründüğü üzere beş voltta buradan okuyoruz. Yani tesisatta bir problem yok. Kontak anahtarımız takılı ve kontak konumunda motoru çalıştırmadık. Bunun hatırlatmasını yapalım. Şimdi eksi dört nokta dokuz volt aldığımıza göre buradan benim anladığım ters bağlamışız. Herhangi bir problem yok. Dijital avometre kullanıyoruz ama başka analizler yaptığımızda bu bize ihtiyaç olabilir. O yüzden şu şekilde bağlayalım. Evet, dört nokta dokuz volt artı olarak görüyoruz. Yani buradan baktığımızda şöyle kablolara yeşil renkteki kablodan artı beş volt geliyor ve sarı, pardon, beyaz renkteki kablodan ise geri dönüşü var. Aracımızın eküsüne. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Ee, sensörle ilgili olarak soru soran arkadaşlara ben açıklamasını yapıyordum. Sensörümüz bir değişken direnç mantığıyla çalışıyor. Sensör ısındıkça direnci düşen bir sensör. Ee, soran arkadaşlara ben tam tersini yazmışım galiba. Özür dilerim. Bir aklıma gelmemiş durum. Sensör normalde soğukken yüksek direnç veriyor. Isındıkça ise direnci düşüyor. Bu şekilde de sensörle ilgili olarak bilgi alabiliriz. Şimdi üç kilo ohm olarak ben görüyorum sensörün durumunu. Şurada çok yansıyor ya. Hmm. Nasıl yapalım biz bu işi?
Şu an üç kilo ohm olarak alıyor. Bunu ben hem içeriden bir görmeyi bir deneyeyim, bir ayarlayayım. Beraber ondan sonra motoru çalıştıralım. Ha, ne yaptık? Sensörün probları, kendi üzerindeki problar erkek olduğu için ben onlara bir krokodil taktım. Krokodil dediğimiz bu timsah ağızlı kablolardan yerleştirmeye çalıştım. Şöyle gösterelim. Aklınızda bir soru işareti bulunmasın. O kablolarda düşmesin diye şeyleri elimle sardım. Avometremizin problarını. Yani şuraya takmamın sebebi düşmemesi. Buraya bunların herhangi bir yerlerden bir bağlantısı falan bir şeyleri yok. Yani yine aynı bilgiyi buradan okuyabilirsiniz. Aklınıza farklı bir şey gelmesin. Düşmesinler derdim. Hatta bir de bantlamayı planlıyorum ki bir yerlerden bir şase mase falan yanlışlıkla gidip de çalışan sensörü bozmayalım. Evet, bantlama işlemini yaptım. Şeyleri de bu şekilde sıkıştırdım. Şöyle göstermeye çalışayım size. Aynen sensörün problarına krokodilleri bağladık. Onun ucundan çıkan kabloları da avometremizin probuna bağladık. üç nokta iki kilo ohm civarı okuyoruz. Gitgide bu yükselecektir. Çünkü motor soğudukça omaj yükselecek. Motor ısındıkça omaj düşecek. Bunu aracın içinden göstermek istedim de pek bir imkanı yok gördüğüm kadarıyla. Ne yapalım? Bu şekilde deneyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, ee, umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Şu an motoru yeni çalıştırdığımız için omaj ilk başta bir arttı az önce. Niye arttı? Çünkü su pompası çalıştı. Devridaim pompası çalıştığı için artmıştı. Gitgide bakın e, düşmeye başladı. Umarım sesimi duyabiliyorsunuz. E, soketi bağlamadığımız için fanlar şu an güldür güldür çalışıyor. Çok gürültülü bir ortam var. Birlikte beraber izleyelim bakalım. Parça parça düştüğünü görelim. Şu an e, biraz daha zoomlasam umarım bozulmaz görüntü. Motor da çok titriyor. Elime almak daha iyi gibi sanki kamerayı. Evet. üç nokta iki kilo ohm ve virgülden sonra sayıyor. üç nokta iki yüz yedi, üç nokta iki yüz, yüz doksan bir, yüz seksen bir, üç bir, yüz seksen bir yani. Yani sonuç olarak okuyorsunuz kilo ohm olarak değerleri. Bir ısınsın bakalım. Ben de herhangi bir acil durumda gidip kontağı kapatmak için çünkü hazır bekliyorum. Aracın birçok yeri sökükken ister istemez bu işleri tek kişinin yapması çok doğru değil. Keşke bir yardım edecek arkadaş olsa, acil bir durumda kontağı kapatsa ya da gaz falan verse biraz daha motoru çabuk ısıtsak.
Neyse, devam ederken kamerayı bir bırakıp diğer, e, şeyi almak istiyorum. Kızılötesi bir termometremiz vardı hatırlarsanız eğer. Evet, düşmeye devam ediyor. E, kızılötesi termometreyi de aldım. Bir yandan o düşsün, bir yandan biz neler olduğunu işte yaklaşık iki nokta sekiz kilo ohm'da, çok doğru bir ölçüm olmayacak ama, e, şey kısmından sıcaklık ölçmeyi deneyelim. Aracın termostat kutusundan bir sıcaklık ısı ölçmeyi deneyelim. kırk dört nokta altı derece diyor. Yani yaklaşık olarak kırk dört nokta altı derece civarlarındayken iki nokta sekiz iki nokta yedi kilo ohm gibi bir direnç sağlıyormuş bizim sensörümüz. Şu an kırk beşlerde, dört kırk beş. Hani motor bloğu bambaşka çıkacaktır. Motor bloğunu ölçmemeye çalışıyorum. Farklı çıkacak tabii. Hatta şeye gitsek daha da farklı çıkacak. Ee, egzoz manifoldlarına doğru gitsek çok daha farklı sıcaklıklar çıkacak. Zira sensörün bulunduğu yer tam olarak bura, buradan ölçme çabasındayım ben de. Ölçtürdük bakalım. kırk beş nokta dört diyor. Şu an fanlar da güldür güldür çalıştığı için ee, açıkçası motor bayağı bir geç ısınacak ve geç bir şekilde bunun direnci düşmeye devam edecek. Bunun da etkisini düşünelim. Normalde şimdiye çoktan o direnç düşmüştü ve motor ısınmıştı. Fanlar sürekli çalışıyor ve benim aracımda bir termostat yok. Araçta termostat bulunmuyor. Neyse, sonuç olarak bu şekilde sensörümüzün sağlam olup olmadığını da ölçebilirsiniz. Sadede gelirsek, eğer ki sensör bozuksa şimdiye çoktan sizin aracınızda bu sensör bir anda saçma sapan bir direnç değerleri verirdi. Hani iki nokta beş ölçerken bir anda bir kilo ohm ölçecekti ya da geri tekrardan iki buçuk kilo ohm'a dönecekti. Bak bizdeki sensör problemsiz. Parça parça adım adım düşüyor. Adım adım değeri düşüyor. Hani bir anda böyle bir çok sert hareketlerle oynamalar yaparsa, grafik olarak düşünün, böyle dalgalandığını şekilde düşünün. O sensör büyük ihtimal arızalı bir sensördür. iki nokta beş kilo ohm ve düşmeye devam ediyor. Hani çok daha fazla bekletip de videoyu uzatmama çabasındayım. Bazı videolar hakikaten yarım saat kırk dakikayı falan buluyor. Ve ben sıkıcı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar sizler için. Göründüğü üzere böyle. Şimdi bir durduralım, ne olacak? Motoru durduracağım birazdan. Durdurduğum anda ben biliyorum. İlk başta e, aracın devir daim pompası duracağı için hararette yükseliş, yani dirençte yükselme durumu söz konusu olacak. Daha sonra yavaş yavaş geri düşmeye başlayacak motor stop ettiği için.
Ha, hatta fanımız çalışıyor. Duyuyorsanız eğer, hatta fan yüzünden kamera titriyor. Bayağı bir balansı bozulmuş bizim fanımızın anladığım kadarıyla. Sevmediğim şeylerdir böyle titreşim mitreşim. Hala düşüşte, hala ısınma durumuna devam ediyor bahsettiğimiz gibi. Belli bir noktadan sonra düşüş duracak. Motor kendi kendine çünkü soğuma evresine girecek. Hakikaten ya, bu radyatörün üzerine koymuşuz herhalde şeyi. Tripodun ayaklarını, oldukça titriyor. Neyse, bu konuda şu A L dörtten bir bahsetmiştim. Başıma gelen şeyden bahsedeyim. Umarım duyabiliyorsunuzdur sesimi. Şu titreşimden de bir kurtulalım beraber. Hı. Çok kalabalık bir e, trafikteyken bir anda şanzıman hiçbir hata vermemesine rağmen, A L dörtten kastım bu arada bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, otomatik şanzımanımızdan bahsediyorum. Kaçırmaya başladı. Ciddi ciddi araç kırk ile elli ile giderken kaçırmaya başladı. Yani bu tork konvertörüne düşmek değil, bildiğiniz kaçırıyor. Ya da bu üçüncü vites arıza verip de üçüncü vitese düşmesi falan da değil, bambaşkaydı. Bildiğiniz sanki debriyaj böyle hiç kavramıyor hissi yaratmaya başlamıştı araçta. Allah Allah dedim, yani ne oldu da arıza da almıyorum. Sonradan bir anda kafama dank etti. Dedim bu aracın termostatı yoktu. Bu araçta ben kış aylarında gezdiğimde bu araç yetmiş derecenin seksen derecenin üzerine çıkmıyordu. Normal dediğimiz ortaya hiç gelmiyordu. E, yaz aylarında da Mersin'deyim, sürekli klima açıyorum zira. Klima sayesinde sistem sürekli soğuk kalıyordu. Yine yetmiş derecelerde, yetmiş beş derecelerde geziyordu. Ha dedim, bu Eylül aylarında olduğu için geçtiğimiz belki birkaç yıl evvel oluyor bu. Tam bu sonbahar aylarında klima da kapalı. Bu şanzıman aşırı ısındı. Yani aşırı ısından kastım bunun doksan dereceye bulmuş olması, yani motor sıcaklığının doksan dereceyi bulmuş olmasından değil, sistemde bir tıkanıklık var. Bir problem var. Bu yüzden şanzıman aşırı derecede ısındı. Hata da vermemesine rağmen kaçırıyor. E benim şanzımanı soğutmam gerekiyor. Hareket etmemiz lazım. Bir yere de acil yetişmem gerekiyor. Arabayı sağa çektim. Yani pek kimsenin yapmayacağı bir şeydir. Term, e, bu termostat demeyelim, e, temperature sensör, sıcaklık sensörünü ya da hararet sensörünü soketini çıkarttım. Aracın fanları tam olarak açıldı. Güldür güldür. E, sistem kendini soğutunca şanzıman da normale döndü. Bu da aklınızda bulunsun. Aklınızda bir kenarında bulunsun. Bir sonraki videoda sensörden öte artık e, aracımızın soğutma sistemini inceleyeceğiz. Bunları detaylandıracağız. Antifriz nasıl ekleriz? Sistemin suyunu nasıl yenileriz şeklinde kolay yollarla nasıl yenileriz demek daha doğru olur. Zira şimdi baktığım zaman ben e, herkesin elinde bendeki imkanlar olmayabilir. Aracı bir krikoya alma şansı olmayabilir. Altına girip de hortum sökmek zor olabilir.
Basit tembel işi yöntemlerle bunları nasıl hallederiz? Bunları görmeye çalışacağız. Bu arada avometremiz kapandı. Uzun süre müdahale etmediğimiz için tekrar açalım. iki nokta sıfır kırk yedi diyor. Gitgide sabitlenmişti. Bakın tekrardan motor soğudukça direnç tekrardan yükselmeye başlıyor. iki nokta kırk dokuz, iki nokta elli gitgide yükselecek. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım e, hararet sensörleriyle ilgili olarak aklınıza bir fikir oluşmuştur. Bahsettiğimiz gibi yine çok basit bir işlem, basit bir olay, kolay bir işlem, kendinizin müdahale edebileceğiniz bir işlem. Boş yere kendinizi silkeletmeyin gidip de birilerine. Sorunlarınızı kendiniz çözün. Videoları izleyin, takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bunu da söylemekten artık hakikaten ben nefret ediyorum. Çok klasik böyle bir ağzıma sakız gibi yapışmış gibi geliyor işin gerçeği ama söylemeden de olmuyor. Çünkü yeni gelen arkadaşlarımız oluyor. İlk kez videolarımızı izlemiş olan arkadaşlarımız oluyor. Yeni gelen arkadaşlar için de video, kanalımdaki diğer videolara bakmalarını tavsiye edelim. Gerçekten otuzun üzerine oldu galiba. Peugeot üç yüz yedinin çok ciddi sorunlarıyla ilgili olarak çıkartabileceği arızalarla ilgili olarak analizler yaptık, tamiratlar yaptık. Videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz beğenin. Kanalıma abone değilseniz kanala abone olup zil de açarsanız sevinirim. Zira ne kadar çok kişi e, bu konularla ilgilendiğini görürsem ben de o kadar şevkle bu işleri yapıyorum. Keyif duyuyorum. Birilerinin e, eline geçip de bu videolar sorunlarını çözdüğünü bilmek beni mutlu ediyor. Daha bir şevkleniyorum, daha bir motive oluyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu günler dilerim.